Kabul edelim, ekonomi sıkıcı olabilir. Genellikle jargon ve kafa karıştırıcı teorilerle doludur. Ama endişelenmeyin, burada basit açıklamalar yapacağız. İlk olarak mikroekonomi. Mikroyu küçük bir mikroskop gibi düşünün. Ekonominin tek tek parçalarına odaklanır. Marketten alışveriş yapan siz, tüketici veya kaç tane stres topu üreteceğine karar veren işletmeler gibi. Diğer tarafta ise makroekonomi var. Dev bir geniş açılı mercekle tüm ekonomiye baktığınızı hayal edin. Enflasyon, işsizlik ve tüm ülkeleri etkileyen devlet politikaları gibi büyük resmi konu alır. Mikroekonomi, kaynaklar sınırlı olduğunda bireylerin ve işletmelerin nasıl karar verdiğini anlamakla ilgilidir. Bu seçimleri neyin motive ettiğini ve piyasada fiyatların nasıl belirlendiğini bilmek isteriz. Arz ve talep, işte mikroekonominin temeli bu. Makroekonomi ise ekonominin genel sağlığına ve performansına odaklanır. Fiyatlar istikrarlı mı? İnsanlar istihdam ediliyor mu? Ekonomi sağlıklı bir oranda büyüyor mu? Bunlar makroekonomistleri geceleri uyutmayan sorular. Mikroekonomi günlük hayatımızda sürekli karşımıza çıkıyor. Brezilya'da don olduğunda kahve fiyatlarının neden yükseldiğini hiç merak ettiniz mi? İşte bu mikroekonomi. Ya da bütçeniz kısıtlı olduğunda neden daha ucuz bir mısır gevreği markası satın aldığınızı. Bildiniz, mikroekonomi. Makroekonomik güçlerin daha da geniş bir etkisi vardır. iki bin sekizdeki büyük durgunluğu hatırlıyor musunuz? Bu, makroekonominin kontrolden çıktığında neler olabileceğinin önemli bir örneğiydi. Yüksek işsizlik, düşen konut fiyatları neredeyse herkesi bir şekilde etkiledi. Peki, neden tüm bu ekonomik karmaşayı önemsemeliyiz? Çünkü hem mikro hem de makroekonomiyi anlamak, hem kişisel yaşamlarımızda hem de bir toplum olarak daha iyi kararlar vermemize yardımcı olur. Mikroekonomi, piyasaların nasıl çalıştığına ve bireysel seçimlerimizin fiyatları ve kaynak dağılımını nasıl etkilediğine dair bize bilgiler verir. Tüketicileri ve işletmeleri bilinçli kararlar alma konusunda güçlendirmekle ilgilidir. Makroekonomi, dünyamızı şekillendiren daha geniş güçleri, enflasyondan işsizliğe, ekonomik büyümeden devlet politikalarına kadar anlamamıza yardımcı olur. Devlet gemisini daha müreffeh bir geleceğe doğru yönlendirmekle ilgilidir. Sonuç olarak, mikro ve makroekonomi aynı madalyonun iki yüzüdür. Birbirine bağlıdırlar ve yaşadığımız karmaşık dünyayı anlamak için her ikisi de gereklidir. Bu yüzden bir dahaki sefere ekonomi hakkında bir şeyler duyduğunuzda hemen kanalı değiştirmeyin. Düşündüğünüzden daha ilginç olabilir.